Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriye hoş geldiniz. Truck Simulator 2018. Gördüğünüz gibi artık Otobüs Simulator Ultimate videosu sadece güncelleme dışında çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu düşünmememin nedeni izlenme ve yeteri sayısında abonem olmadığı için bir türlü beklediğim düzeyde ilerleme olmadı. Bundan sonra düşüncem şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mobil oyun platformunda oynanabilecek bütün ayrı savaş oyunları olsun, aksiyon oyunları olsun, hepsinin insanların bilmediği veya fark etmediği oyunları bulup keşfedip hepinizin önüne sunacağım. Ondan sonra kendi istediğim oyunu oynamaya devam edeceğim. O yüzden bu yolu tercih ettim. Bu alanın videoların hepsi orijinal sitelerden alınmış videolardır. Bu videoların hiçbirini kendim yapmadım ama birleştirip kendim onları detaylandırdım. Hemen ikinci oyunumuza geçiyoruz. Euro Truck Driver 2018. Bu da çok güzel bir oyun. Lakin benim iki tane favorim var. Biri daha çıkmadı. Umarım o da gelir. O da geldiğinde favorimi görürsünüz. Gördüğünüz gibi bilgisayar ortamından daha dıştan gösterdiği için bir bas, şöyle söyleyeyim, Euro Truck havası veriyor. Böyle dışarıdan izlediğinizde, ama içeriden sürdüğünüzde hemen hemen aynı. Ama grafiksel olarak şu anda en iyilerinden biri diyebiliriz. Hatta en iyisi bile diyebilirim şahsen. Onun dışında arkadaşlar bu oyunun diğer oyunlardan ayıran tarafı gördüğünüz gibi 3RD Person Mod diyor. Yani 3. şahıs kişi modu. Yani araçtan indiğinizde aracınıza çok rahat şekilde benzin alıyorsunuz. Kendiniz inip doldurtuyorsunuz benzini. Ve gördüğünüz gibi daha geniş bir map ve detay olduğunu gösteriyor. Onun dışında garajınızda aracının rengini, işte detaylarını, birkaç skin yapımını size sağlıyor oyun. Bir mobil platform için güzel bir oyun. Hepinize tavsiye ederim. Videonun devamında ara ara bilgiler vererek sizi eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar.
Ve bu oyunda arkadaşlar online multiplayer modu var. Online multiplayer modu yanlış bilmiyorsam ücretsiz. Ücretsiz olarak arkadaşlarınızla bu moda girip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz Heavy Truck Simulator. 327 MB gördüğünüz gibi oyunumuz. Heavy Bus Simulator'un Truck Simulator versiyonu aynı firma tarafından yapılmış. Hemen hemen Heavy Bus Simulator'un aynı grafiklerine sahip. Aynı şekilde güzel bir oyun. Aslında Zuxgame'in Bus Simulator Ultimate'e rakip olan, bu da bu tekrar Zuxgame'in o Truck Simulator 2018'e rakip olan bir modu. Daha çok Amerikan araç tipi araçlar mevcut.
Ve serimizin dördüncü oyunu arkadaşlar, Truck Simulator America USA. Offline oynayabiliyorsunuz bu oyunu da. Bu oyunun da grafikleri güzel. Amerika olduğu için tabii ki de Amerikan tarzı araçlar, Amerikan tarzı eski araçlar, Amerikan tarzı benzinlikler bulunuyor. Amerika'ya özel böyle şöyle hemen burada yazıyor. American Trucks Drive sürüş kontrolü, bu kantar bulunuyor. Bu oyunun da grafikleri çok güzel. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim hepinize. İyi seyirler.
Ve serimizin 5. oyunu arkadaşlar, Euro Truck Evolution Drivers. Gördüğünüz gibi bu oyunun grafikleri çok çok daha net, çok çok daha kaliteli gözüküyor. Daha detaylı bir harita gözüküyor oyunda gördüğünüz gibi. Onun dışında taşıdığınız yükler çok daha farklı gözüküyor. Oyunda ufak tefek hatalar olduğu söyleniyor oyuncular tarafından. Ama deneyip sürmediğim için bilmiyorum. Belki telefonu tarafından sıkıntı yaşıyor olabilir. Baktığınızda Zux Game Bus Euro Truck Simulator 2018 tarzında bir oyun. Aynı detaylara sahip. Ama bakalım hani yol şeyi de aynı. Yani tamamen birebir kopyası gibi diyebiliriz ama çok tabi yabancıların yaptığı için onların şehirleri ve yolları biraz farklılık gösterebiliyor. Bu oyunda da araçlarınızı gördüğünüz gibi Custom Your Truck yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Bu oyunun da tabii ki multiplayer modu var. Multiplayer modu bunun da ücretsiz diye biliyorum. Evet arkadaşlar, serimizin bonus oyunlarından Grand Truck Simulator 2. Gördüğünüz gibi bu oyun şu anda bilgisayarda dizayn ediliyor. Bu gördüğünüz grafiklerin hepsinin mobil versiyonda ayarlanabilir olacağı söyleniyor. Oyun hakkında biraz araştırma yaptığımda gördüğünüz gibi menü, map daha geniş bir haritaya sahip, daha farklı yollara sahip ve daha farklı özelliklere sahip bir oyun tasarlanıyor. Gördüğünüz gibi oyunun iç grafiği bir bilgisayar oyunuymuş gibi bir his veriyor size. Tabii ki gördüğünüz gibi birçoğunuz belki sevmeyebilir ama Amerikan tarzı araçlara sahip oyun Güzel aslında, Amerikan tarzı sürmeyi seven veya oyunun gerçekten hani merak edenler varsa oyun daha çıkmadı arkadaşlar. Çıkmasının yanında oyun bir senedir beta'da, oyunu hala daha geliştirilmek üzere. Gördüğünüz gibi yeni araçlar da var. Nasıl isterseniz. Oyun yani grafiksel ve şehirler arası yollarında oyunun videolarını izlerseniz detaylı bir şekilde çok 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 kaliteli yapılmış bir mobil oyun için çok iyi olduğu gözüküyor. Yaklaşık 2,5-3 GB boyutunda olabileceği söyleniyor. Birçok telefon kaldırır mı kaldırmaz mı bilmiyorum. Bilgiler net mi onu da bilmiyorum. Çünkü söylentilere dayalı olarak söylüyorum ben size bunu. Çünkü bir yıldır çalışma aşamasında olan bir oyun sonuçta bu. İnsanların beklentisi çok yüksek. Bu sene içinde çıkacak diye söyleniyor. Bakalım hepimiz izleyip ve göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, serimizin son simülasyon oyunu olan World Truck Driving Simulator, gördüğünüz gibi kendine ait özel dizayn edebildiğiniz, aracı şekil verebildiğiniz özelliğe sahip farklı bir skin yapma şekline sahip bir oyun. Oyunun onun yanı konuşamadım bir türlü, pardon. Oyunun onun dışında en iyi özelliklerinden biri grafikleri, oyunun farklı yollara sahip olması ve oyunun araçların karşıdan karşıya geçmesini sağlayacak şekilde, artık tekne mi diyelim, yat mı diyelim, artık bir şeyler diyelim onlara. Yani aracı karşı tarafa taşıyabiliyorsunuz ve bunu taşırken görebiliyorsunuz. Kısa bir yolculuk ama kesinlikle ve kesinlikle çok harika bir detay arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve grafikleri görüyorsunuz. Bunu orijinal sitesinden aldım ben. Çok çok kaliteli bir sunum olmuş oyun hakkında. Bu oyun şu anda en iyi simülasyon truck oyunu olduğu gözüküyor. Lakin benim bir önceki tanıttığım Grand Simulator Driving, o benim favorim, daha çıkmadı. Bakalım buna rakip olabilecek mi? Hepinize tekrardan iyi seyirler dilerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür eder. İyi günler dilerim arkadaşlar.